İş. Yapamıyorum. Baksana öylece yatıyor. Bu hiç sport bence değil.
Hemen bir şey yapmalıyız. Kendine geliyor.
Fidel Castro'ya Havana, Küba. Aa, kutuya delik açmayı unuttum. Hasta la vista seni küçük sıçan.
Hadi, yapacak işlerimiz var.
Ödemeye 2 gün kaldı.
Evet.
Maldito Jack. Siempre nos están tratando como.
Mükemmel. Son 10 yılın mimari buluşu. Ah, hadi gidelim.
Gidelim mi?
Evet.
Evet. Kolay olmadı ama sonunda başardık işte.
Hı hı. Örneğin, sana bir şey vermek istiyorum.
Babamın uğurlu ipliği. İyi ki saklamışsın.
O hep paylaşmamızı isterdi. Neden bilmiyorum ama şu an burada olsaydı seninle gurur duyardı.
İkimiz de gurur duyardı. Merhaba hanımlar. Fevkalade. Hoş geldiniz. Lars, Ingrid ve Hilda'yı hatırlarsın.
Merhaba.
Merhaba.
Hanımlar, saçlarınız olağanüstü görünüyor.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> İzin verirseniz kreplerime bakmak istiyorum.
Şampanyalar gelsin çocuklar. Ne kadar çok içerlerse o kadar çok fiyatı artar.
Hey, çılgın bir parti veriyorsunuz ha?
Teşekkür ederim Bay Falco.
Biliyor musun? Bu açık arttırma yaptığınızda kimse fiyat arttırmasa çok üzücü olurdu.
O zaman gecemiz gerçekten berbat olurdu ama böyle bir tehlike olduğunu sanmıyorum.
Bilmiyorum, orada karideslere yumulmuş bir sürü Avrupalı var. Bakın ne diyeceğim. Açık arttırmayı iptal edin. Hemen. Ve size 10 milyonluk bir çek yazayım.
Delice cömert bir teklif olsa da reddetmek zorundayım ama düşünceniz için çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Ha.
Makaraya sarmakla ilgileniyor musunuz?
Elbette babamın, yani abimle benim bir iplik fabrikamız var.
Öyle mi?
Hı hı.
Ah, bir ara fabrikanızı görmeyi çok isterim.
Gerçekten mi?
Oh, merhaba April, bu ne sürpriz. Neden siz yere uğradın herhalde?
Bir eşin nedene ihtiyacı var mı?
Aha.
Aa, eğleniyor musun?
Eski eş demek istedim.
Henüz değil.
Ah, Hakuna Matata.
Bu krep bir şaheser. Kuru üzümler çok yakışmış.
Gerçekten de öyle değil mi? Kuru üzümler mi?
Fidel Castro'ya, Havana, Küba.
Bayanlar baylar, lütfen yerlerinizi alın. Açık artırmaya başlamak üzereyiz.
Ah, şöyle oturalım.
Merhaba. Oturalım.
Dostlar, sizi kutlayayım mı yoksa şans mı dileyim?
Ah, şans dileği.
Merhaba April.
Aa, merhaba.
Seni yine görmek güzel.
Avukatımızı tanıdığını bilmiyordum.
Öylesine söyledi.
Bu önemli müzayedeye katıldığınız için teşekkür ederim bayanlar baylar. Açık artırmanın bir numaralı parçası Kayıp Laru. Başlamadan önce sizi bu mimari mucizenin çok şanslı sahibiyle tanıştırmak istiyorum. Bay Ernest Schmantz.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Babam bu sıra dışı evi kardeşim Lars'a ve bana bıraktığında bizi ne gibi sürprizlerin beklediğini ya da neler olacağını bilmiyorduk. <clears throat> Tarih Cemiyeti'nden Quincy Thorpe bize binanın değerini söylediğinde biz bayılacak gibi olduk. Bize neyin çarptığını anlamadık. Onarım işleri çok yorucuydu ama sonuçta yapmaya değerdi.
Merhaba.
Ev son derece bakımsızdı ama birkaç adet çivi ve alın teriyle yapılmayacak bir şey değildi tabii.
İnsanlar açık artırmaya başlamak için sabırsızlanıyor.
Ne?
Açık artırma.
Açık artırma mı?
Açık artırma.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Bay Şima.
Ne olursa olsun devam edin.
1876'da yapılmış bilinen son Laru'nun 5 yatak odası, resepsiyonu, oturma ve yemek odası var.
Onu gördün mü? Evet. Ben de gördüm sandım.
İpliği yedi.
Löskana tavan penceresinin en iyi örneklerinden biri.
İplik. Babamın uğurlu ipliği.
Evet, 1 milyon dolar verin.
Adi hayvan onu yedi. Neden onu gördüğünü söylemedin?
1 milyonu artıran var mı?
Görmedim ama onu buldum.
Başka artıran var mı baylar bayanlar?
Sana onu tartmanı söylemiştim.
Evet.
Özür dilerim.
Evet.
Nereye gittiğini gördün mü?
Hayır ama fazla uzağa gitmiş olamaz.
Artırmaya 1 milyon dolardan başlayalım mı? Kayıp Laru için açık artırma yapacağımızı biliyoruz. Artırmaya 500 bin dolardan başlıyorum. Çok güzel. Japonya'daki beyefendi 500 bin dolar verdi. Evet, 1 milyon dolar veren var mı? 1 milyon veren?
1 milyon.
1,5 milyon veriyorum.
1,5